Sağlık Bakanı Sayın Koca'nın Pendik'te yapmış olduğu açıklamayı hayretler içinde izledik. Ve bu ülkenin hemşireleri olarak bizler bu açıklamanın ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Çünkü bizler bu filmi daha önce de seyrettik. Ve bu filmin sonunda toplum sağlığının ne kadar tehlikeye girdiğini, hastaların ne kadar zarar gördüğünü defalarca gördük. Bu açıklamanın zamanlamasının da ne kadar manidar olduğunun farkındayız. Bu uygulamanın amacının toplum sağlığına hizmet, sağlık hizmetinin kalitesini artırmak olmadığı aşikardır. Sayın Bakanı makamında defalarca ziyaret ettik. Sağlık Bakanlığı'nı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni adeta su yolu yaptık. Karar vericilere sağlığın siyasete malzeme edilemeyeceğini anlatmaya çalıştık. Sağlık hizmetinin doğasının ne kadar önemli olduğunu, mal olunan canların, yol açılan sakatlıkların telafisinin ne kadar mümkünsüz olduğunu onlara göstermeye çalıştık. Ancak Sayın Bakan'ın açıklaması bugün bir kere daha gösterdi ki sağlık siyasete malzeme edilmektedir. Tüm halkımıza sesleniyorum buradan, tüm sağlık çalışanlarına sesleniyorum, tüm meslektaşlarıma sesleniyorum. Taş yerinde ağırdır. Sağlık hizmetinin siyasete malzeme yapıldığı, meslek kimliğinin yok sayıldığı, bir mesleğin diğer mesleğin ikamesi olarak görüldüğü sağlık sistemi önce halkı öğütür, sonra sağlık çalışanları olarak bizi öğütür. Buradan var olma nedenleri, bugün faaliyet gösterme sebepleri sağlık çalışanlarının haklarını korumak olan sendikalara sesleniyorum. Bir mesleğin kimliğinin yok sayılması bütün mesleklere hakarettir. Buradan acil tıp teknisyeni, teknikeri, ameliyathane teknikeri, anestezi teknisyeni çalışma arkadaşlarıma sesleniyorum. Bir ameliyathane teknikerinin, anestezi teknisyeninin ameliyathane dışında çalışması ne demek? Acil tıp teknisyeninin, teknikerinin acil dışında çalışması ne demek? Eğitimini almadığınız uygulamalarda yer almamak sizin hakkınız değil mi? Eğitimini aldığınız işleri yapmak sizin hakkınız değil mi? Bir mesleğin ikamesi olmak sizin kaderiniz midir? Sizin mesleğiniz buna layık mıdır? Bizlerin hep birlikte hareket etmesi gerekiyor. Yıllardır sağlık çalışanlarını birbirine düşüren, sağlık çalışanlarıyla halkı karşı karşıya getiren, iş barışını bozan bu gibi uygulamalara hep birlikte karşı çıkmalıyız. Hep birlikte bu uygulamaların karşısında durmalıyız. Yapılan düzenlemelerin sizin de istediği, arzu ettiği düzenlemeler olmayacağı aşikardır. Şimdiye kadar yapılanlar, şimdiden sonra yapılacakları da çok net bir şekilde işaret etmektedir.
Bugün sesimizi duyurabilmek için yetkililere, karar vericilere yapılan bu yanlıştan bir an önce dönmeleri konusunda çağrıda bulunmak için saat 20.00'da sağlığa yatırım, seçime değil etiketiyle bir Twitter etkinliğimiz olacak. Bu alandaki mücadelemizin ilk adımı olacak. Umarım yetkililer bizi duyar ve daha fazlasını yapmak durumunda kalmayız. Bütün sağlık çalışanları ve halkımız olarak, sağlık alanında hizmet gösteren bütün sendikalar olarak hep birlikte hareket etmeye sizleri davet ediyorum. Akşamki Twitter etkinliğimizde hep birlikte mücadeleye var mısınız diyorum.